Bu olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabloda mayoz bölünmenin gerçekleştiği olaylar verilmiş. Homolog kromozomların birbiri üzerinde kıvrılması, parça değişimi ve burada 2N kromozomdan N kromozoma, yani kromozom sayısının yarıya inmesi. Yani burada mayoz 1'den bahsetmiş. Hangisi yanlıştır? A. Parça değişiminin kalıtsal çeşitlilik sağlaması. Homolog kromozomlar birbiri üzerinde kıvrıldığında her iki kromozomun diğerinden bir parça almasıyla gerçekleşir. Doğru, burada kromozomlar birbiri üzerine kıvrılıyor ve aralarında parça değişimi gerçekleşiyor ve bu olay sayesinde de kalıtsal çeşitlilik sağlanmış oluyor. O yüzden A şıkkı doğrudur. Homolog kromozomlar parça değişimi gerçekleştirerek farklı genetik bilgilerin yavru hücreye aktarılmasında kalıtsal çeşitlilik sağlanır demiş. Parça değişimi sayesinde kalıtsal çeşitlilik zaten sağlanıyor. Burada parça değişimi gerçekleştiğinde kromozomlar birbirlerinden farklılaşmış oluyorlar ve böylece farklı genetik yapıdaki bilgiler yavru hücrelere aktarılıyor. O yüzden B şıkkı da doğrudur. C. Anne ve babadan gelen üreme ana hücreleri birleştikten sonra mayoz bölünme geçiren hücrenin sayısı nesilden nesile sabit kalır demiş. Anne ve babadan gelen üreme hücreleri birleşiyor. Burada üreme ana hücreleri birleşir ifadesi yanlış bir ifade. O yüzden C şıkkı yanlıştır. D. Parça değişimi bölünmesi sırasında üreme ana hücrelerinde gerçekleşen bir olaydır. Burada parça değişimi mayozun birinci aşamasında gerçekleşiyor. Yani mayoz 1'de 2N'den N kromozomlu iki tane hücremiz oluşuyor. Ve parça değişimi bölünme sırasında üreme hücrelerinde gerçekleşir dediği için bu doğru bir ifade. Çünkü burada 2N kromozomlu üreme ana hücremiz parça değişimini gerçekleştiriyor. Sonraki aşamalarda da N kromozomlu iki tane hücre oluşuyor. O yüzden D şıkkındaki bilgimiz de doğrudur. Yanlış olan cevabımız C şıkkıdır.
Buna göre aşağıdaki mayoz evrelerinin hangisinde bu kalıtsal çeşitliliği sağlayan olaylardan birinin gerçekleştiği an verilmiştir? Her ikisi kardeş olmasına rağmen birbirlerinden farklılar. Mayoz bölünme canlılarda kalıtsal çeşitlilik sağlar. Yani mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik sağlayan olayı soruyor. Burada kalıtsal çeşitlilik sağlayan olaylardan biri de parça değişimidir. Parça değişimi homolog kromozomların birbiri üzerinde kıvrılmasıyla uç kısımlarından birer parçaların değişmesiyle gerçekleşen bir olay. Burada parça değişimi gerçekleştiği evre B evresidir. Çünkü homolog kromozomlar bu şekilde birbiri üzerinde kıvrılır ve parça değişimi bu evrede görülür. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. A evresinde kromozomların oluştuğu görülüyor. Burada artık ayrılmışlar. Bize parça değişimini yani kalıtsal çeşitliliği sağlayan olayı sorduğu için B oluyor. C'yi de eliyoruz. D şıkkında yine hücre boğumlanarak iki tane yeni hücre oluşmuş. O yüzden D şıkkında yine parça değişimini göremiyoruz. Burada olay zaten gerçekleşmiş. Burada gerçekleştiği olayı sorduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır.
Yapısında 2N kromozom bulunan hücreler diploid hücre, N kromozom bulunan hücreler ise haploid hücre olarak adlandırılır. İnsanda üreme ana hücresi diploid, mayoz bölünme geçirerek üreme hücrelerini yani haploid hücreleri oluşturur. Bu hücreler bir daha bölünme geçirmez. Yani burada oluşan hücrelerimiz tekrar bölünme geçirmiyor. Bazı bitkilerde ise üreme ana hücrelerinin diploid oluşturduğu spor hücreleri, bunlar haploid hücrelerimiz oluyor. Spor hücrelerimiz. Mitoz bölünme geçirerek haploid üreme hücrelerini tekrar haploid üreme hücrelerini oluşturuyormuş. Verilenlere göre hangisi yanlıştır? A. Bazı bitkilerde oluşan N kromozomlu hücreler mitoz bölünme ile oluştuğu için bu bitkilerde kalıtsal çeşitlilik görünmez. Burada N kromozomlu oluşan spor hücreleri mayoz bölünme geçiriyor. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik görülür. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Tüm canlılarda üreme hücrelerinin kromozom sayısı, üreme hücrelerinin kromozom sayısı N, üreme ana hücrelerin kromozom sayısı 2N azdır dediği için doğru. İnsanda erkek üreme hücresi olan sperm mitoz bölünme geçirebilme özelliğine sahip değildir. Tekrar herhangi bir bölünme geçiremezler. Yukarı zaten bize veriyor. Bu hücre bir daha bölünme geçiremez. C de doğrudur. Haploid hücreler mitoz bölünme geçirdikten sonra haploid hücreler mitoz bölünme geçirdikten sonra aynı genetik özelliğe sahip haploid üreme hücreleri oluşturur. Burada mitoz bölünme geçirerek tekrar haploid üreme hücrelerini oluşturduğu bilgisi de doğrudur. Hangisi yanlıştır? Cevabımız A şıkkı.
Buna göre 1, 2, 3 numaralı hücrelerin rakamlarla gösterilen yapıları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Burada rakamları kromozomlara benzetmişiz. Yani kromozomlar yerine rakamlar konulmuş. Burada 1 numaralı aşamada aynen şu görselin aynısı olacak. O yüzden B şıkkını eliyorum. Sonra 2 numaralı aşamaya geçtiğimiz zaman ve 3 numaralı aşamaya geçtiğimiz zaman burada 2N kromozomlu yapıdan N kromozomlu 2 tane hücremiz oluşacak. O yüzden burada kromozom sayısının yarıya inmesi gerekir. Görsellere baktığımız zaman kromozom sayısının yarıya inmesi gerekiyor. Fakat ekstradan bilmemiz gereken olay mayoz 1'in aşamasında parça değişimi gerçekleşiyor burada. O yüzden parça değişimi gerçekleşecek. Aynı zamanda da kromozom sayısı yarıya inecek. Gördüğümüz gibi burada herhangi bir şekilde parça değişimi gerçekleşmemiş. O yüzden D şıkkını da eliyoruz. A şıkkına baktığımız zaman 2 ve 3 numaralı aşamalarda normalde parça değişimi gerçekleşmesi gerekiyordu. Fakat gerçekleşmemiş. C şıkkına baktığımız zaman doğru cevabımız C şıkkı. Çünkü burada rakamlar kromozomları temsil ediyor. Gördüğümüz gibi 3'ün alt ve üst kısımlarının farklı olduğunu, burada alt ve üst kısımlarının farklı olduğunu, 8'in bir parçası gelmiş, burası 0'ın bir parçası gelmiş. Yani parça değişimi gerçekleşmiş ve kromozom sayısı da yarıya inmiş. O yüzden doğru cevabımız C.
Bu düzeneklerdeki hücre bölünmeleriyle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Aşağıdaki görselde tahta levha yapıştırılan bir hücre modelinin önüne iki farklı düzenek konuluyor. Bu düzeneklerdeki LED spot lambalar aydınlatılıyor. Spot ışık verdiğinde yanan lamba sayısı o hücredeki bölünme sonucu oluşan hücre sayısını temsil ediyor. Oluşan hücre sayısında ise hücrenin hangi bölünme çeşidi geçirdiğine ulaşılıyor. Birinci durumda LED'ler ışık verdiğinde 2 hücre, ikinci durumda LED'ler ışık verdiğinde 4 hücre görüntüsü ortaya çıkıyor. Yani birinci durumda mitoz bölünme gerçekleşmiş 2 hücre oluştuğuna göre ikinci durumda mayoz bölünme gerçekleşmiş 4 hücremiz oluşmuş. A. Birinci durumda mitoz bölünmeyi ifade eden 2 yeni hücre oluşmasıdır. Mitoz bölünme doğrudur. 2 hücre oluşur. İkinci durumda 4 yeni hücre oluşması mayozu temsil eder. Bu da doğrudur. Mayozda 4 tane hücre oluşuyor. Hücre modelinin 2N kromozomlu olması gerekir. Evet, 2N kromozom, 2N kromozom olur. Bunlar N kromozom olacak. O yüzden C şıkkı da doğrudur. Her iki bölünme çeşidinde de son durumda hücrelerin kalıtsal özelliği aynı kalır. Mayoz bölünmede kalıtsal özellikleri değiştiği için parça değişimi gerçekleşiyor çünkü. O yüzden her ikisinde kalıtsal çeşitlilik aynı kalmaz. Mitozda aynı kalırken mayoz bölünmede aynı kalmayacaktır. O yüzden hangisi söylemez dediği için cevabımız D şıkkıdır. Buna göre hücreler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Sinir hücresi, çizgili kas hücresinin bölünmesi sonucu oluşan hücreler ana canlı ile aynı kromozom sayısına sahiptir. Sinir hücresi, kas hücresi bölünme yeteneğine sahip olan hücrelerimiz değildir. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Deri hücresinin çekirdeği olmadığı için bölünme geçiremez. Deri hücresi bölünme yeteneğine sahip bir hücredir. O yüzden bölünme geçirebilir. B şıkkı da yanlıştır. Eşey ana hücresinden mitoz bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya inen eşey hücresi oluşur. Eşey ana hücresinden mitoz bölünme sonucu değil, mayoz bölünme sonucunda olması gerekiyor. O yüzden C şıkkı da yanlıştır. Eşey ana hücresi mayoz bölünme sonucunda N kromozomlu birbirinden farklı yavru hücreler oluşturuyor. O yüzden doğrudur. Çünkü eşey ana hücresi bölünme geçirir mayoz bölünme sonrasında 4 tane yavru hücre oluşturur. Cevabımız D şıkkıdır.